Merhaba, isminiz?
Kemal.
Batuhan.
Mert. Samet abi.
Sabahattin.
Emir. Caner.
Mehmet.
Ufuk. Samet.
Mert.
Bora.
Kenan Can Şanlı.
Ali Yılmaz.
Orçun.
Mert.
Mert.
Berkay.
Uğur Ender.
Murat.
Akın.
Merhaba, ismin?
Merhaba İsa abi.
İsa, evet. Kitap okuyor musun?
Okuyorum abi.
En son hangi kitap okudun?
Babam Çatlı.
Abi en son ne zaman okuduğumu hatırlamıyorum ya.
Öyle mi?
Aynen abi.
En sonu da bilmiyorsun yani.
üç sene önce mi dört sene önce mi nedir belki?
Evet, sadece e, çorap çorapları satıyorsun.
Aynen. Dedemin falan burası. Yardıma geliyoruz işte öyle.
Yok. Sık sık değil.
En son hangi kitabı okudunuz?
Ee, Don Quixote.
Daha çok e, dünya edebiyatından kitaplar okuyorum. E, okuduğum en son kitap da zaten Kendini Arayan Adam. Daha çok sürükleyici romanlar okuyorum.
Kitap okumuyorum.
Okumuyorsun.
Hiç okumadım bu zamana kadar.
Neden?
Bilmiyorum, gerek duymuyorum. Kitaplar vardı bilirsiniz siz. Hocalar diyordu ya Ali Atabak.
Evet.
En son onu okumuşumdur.
<laughs> Ondan sonra okumadım.
Vallahi okumadım.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
Evet, arada sırada okuyorum.
Hangi kitapları okuyorsun?
Buz İkizler falan öyle şey kitaplarını okuyorum. Gerilim kitaplarını okuyorum çoğunlukla.
En son hangi kitabı okudun?
En son Açlık Oyunları'nı okumuştum.
Yok. <laughs> Fazla değil.
Hangi kitapları okuyorsun?
Vallahi hatırlamıyorum.
En son okuduğun kitabı da hatırlamıyorsun.
Yok, hatırlamıyorum.
Evet, okuyorum.
Hangi kitapları okuyorsunuz?
Ben genelde edebiyat kitapları okuyorum. Türk edebiyatı falan.
En son hangi kitabı okudunuz?
Ee, en son yabancı kitap okudum. Ejderha Dövmeli Kız.
Okurum. Ee,
hangi kitaplar?
Yeni e, Dil Dil diye bir kitap var. E, Muhammed Ruhi diye bir zatın, Seyit Muhammed Ruhi. Dil adında bir kitabı var. Onu okumaya başladım.
Yani ara ara.
Hangi kitapları okuyorsunuz?
Daha çok Oğuz Atay tercih ediyorum. En son Tehlikeli Oyunları bitirdim.
Ee, Açlık okudum. Başka e, Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde okumuştum. Onlar.
Siz?
Şu anda okuduğum bir kitap var. Şu anda Warcraft filminin kitabını okuyorum. Ee, ondan önce de filmin öncesinin kitabını okumuştum. Öyle.
Ee, ben en son Yaşar Kemal'in e, İnce Mehmet serisini okudum.
Evet, okuyorum.
Hangi kitapları okuyorsun?
Şu an pek aklımda yok ama.
Evet, hangi kitapları okuyorsun?
Futbolcuların hayatını genellikle okuyorum.
En son hangi kitabı okudun?
Messi'nin hayatı.
Yani fazla okumuyorum.
En son hangi kitabı okudun?
Assassin's Creed kitabı var, oyun kitabı. Onu okudum.
Okuyorum.
Mesela hangi kitapları okuyorsun?
Ee, genelde Atatürk'e yönelik kitaplar okuyorum. Ee, İslami kitaplar okuyorum. Dinler tarihi. Bu konuda kitaplar okuyorum.
E, dinimizi daha iyi tanımak için böyle kitaplar okuyorum ve e, ne diyeyim ben, tarihi kitaplar okuyorum.
Okudum abi. Okuyor okumuyorum ama genellikle senede bir kere iki kere okuyorum.
En son hangi kitabı okudun?
Miraç Araktaş'ı okudum. Sen on yedi yaşımsın.
Yani çok değil.
Hangi kitapları okuyorsun?
Ee, dünyanın en akıllı insanından masallar var. Onları okumuştum bir ara.
En son kitap o mu?
Aynen.
Evet.
Hangi kitap, kitapları okudunuz?
Ya, genellikle böyle ne desem şey aksiyon gibi kitaplar okurum.
En son hangi kitabı okudun?
En son hatırlamıyorum.
Kitaplar okuyorsun.
Kitap zaman zaman ama ben şundan şikayetçiyim, halkımız gazete bile alıp okumuyor. Çok geri kaldı. Biz okumuyoruz. Okumadan ezberci bir millet olduk.
Çok teşekkür ederim. Bir el sallar mısınız?
Evet arkadaşlar, sokak röportajımız bitti. Merak ettiğiniz sorular varsa yorum kısmına atabilirsiniz. Biz de o soruları halkımıza sorup merakınızı gideririz. Kendinize iyi bakın. En güzel emanetsiniz. Suat'a bir şey diyor musun?
Görüşürüz.
Abone olmasınlar.
Abone olun.
Olsunlar değil mi abi?
Lütfen, lütfen rica ediyorum. Bu özellikle abone olun.
<laughs> Teşekkürler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.